Sen gittin gideli. Gözlerim başka türlü bakar oldu ufuklara. Gönül kafesim taşıyamaz oldu içindeki yükü. Sen gittin gideli. Kader rüzgarları esiyor sevda bahçemde. Avuçlarıma sensizliğin soğuk nefesi değiyor. Ey canıma can katan, duyuyor musun? Yüreğim sensiz üşüyor.
Gitti artık, unuttu mu? Senelerce avuttu mu? Gitti artık, unuttu mu? Senelerce avuttu mu? Bu hasretin süresi yok, bir gün sona eresi yok.